Amerikalı paralı askerler ve İsrail ordusu Gazze'de insani yardımı ölüm oyununa çevirdi. 19 yıldır abluka altında tutulan ve son 2 yıldır soykırıma maruz bırakılan Gazzeliler, Gazze İnsani Vakfı adını taşıyan ölüm makinesinden yardım alabilmek için her gün ortalama 7 kilometre yürümek zorunda. İsrail ordusunun çatışma bölgesi ilan ettiği 4 ayrı noktada toplanan binlerce Filistinli saatlerce yardım almayı bekliyor. Ancak yardım dağıtımı sırasında kendilerine tanınan sürede bölgeyi terk edemeyen siviller ya yaylım ateşine ya da keskin nişancıların hedefli saldırılarına maruz kalıyor. Yardım alanına ulaşmayı başaran bir Gazzelinin içeride geçirebileceği süre yalnızca 10 dakika. Genç erkekler un, yağ, makarna gibi temel gıda malzemelerini alabilmek için işaret verildiğinde koşmaya başlıyor. Düşmek, çarpmak ya da ezilmek büyük bir izdiham ve ölüm riski demek. Yardım kolisini alan biri belirtilen sürede alanı terk edemezse kurşunların hedefi olabiliyor. Kadınlar, yaşlılar, çocuklar ve engelliler yardıma fiilen erişemiyor. Sadece genç ve güçlü erkeklerin bu ölüm hattından geçme şansı bulunuyor. Mayıs ayı sonundan bu yana yürütülen bu operasyonlarda yaklaşık 900 kişi öldürüldü. Gazze İnsani Vakfı'nın ABD merkezi kuruluşlar tarafından yönetildiği, dağıtım noktalarının otomatik tarama sistemleri, yüz tanıma kameraları ve hareket algılayıcı silahlarla donatıldığı bildiriliyor. Bu ölümcül yarışma hem tanıklar hem de bazı İsrail askerler tarafından gerçek hayattaki Squid Game olarak tanımlanıyor. Ve tüm dünya kamuoyu bugün aynı soruyu soruyor: Bu oyun, bu kanlı oyun nerede ve ne zaman sona erecek?